Günaydınlar.
Günaydın, merhabalar.
Merhabalar. Yeni bir Katmandu günü.
Aynen, yeni bir Katmandu gününde daha sizlerle beraberiz.
<laughs> Yeni bir macera.
Şimdiki durağımız aslında birazcık Katmandu'nun dışına çıkıyoruz.
Evet.
Şimdi Bhaktapur'a gidiyoruz. İlk durağımız Bhaktapur Durbar Meydanı.
Durbar Meydanı.
O zaman orada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
BikAlp Geziyor. Az önce motorlar kaza yaptı gözümüzün önünde. Burada öyle trafik ışıkları falan yok. Böyle polisler var yolun ortasında. Onlar size diyor dur, geç, devam et. Yollar da bu şekilde şu an. Selamlar.
Selamlar.
Bizim şimdi aynen yolculuğumuz bitti.
Biz geldik.
Şimdi Bhaktapur'un Durbar Meydanı'na geldik.
Bu arada Katmandu'dan yaklaşık bir 40-50 dakika sürdü. 13 kilometre ama yollar çok karışık olduğu için sürüyor maalesef.
Evet, aynen. Aynen öyle. Şimdi biletlerimizi aldık. Size ilk önce ne yapacağınızı bir gösterelim buraya girmek için. İlk önce gelir gelmez buradan bilet almanız gerekiyor. Fiyat da bu arada pahalı birazcık. 1800 rupi diyorlar burada.
Yani kişi başı 15 dolarlık bir fiyatı var.
Evet, aynen öyle. Hani şeyden daha pahalı mesela. Katmandu Durbar Meydan'dan daha pahalı.
Katmandu merkezdeki Durbar'dan aynen daha pahalı.
Mesela orada 1000 rupi istiyorlar.
Burada 1800.
Burada 1800 istiyorlar. Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi burada tek bir giriş koymuş.
Evet, girer girmez
Hani girer girmez hemen öpüyorlar yani bu arada.
hemen gelip yapışıyorlar.
Hani tabii hani diğerinde sanki birkaç yer var ya, orada böyle aralardan girmek daha kolay olur.
Bilet alın, bilet alın diye. Kesinlikle ama burada hiç aralarda girecek bir yer de ben göremedim.
Evet, burada tek bir ana kapı var böyle. O zaman hadi gel girelim.
Hadi.
Hı? No, Turkey. Yeah.
I am here, sure.
<laughs> Okay, thank you very much. Bu arada size şöyle bir bilgi de söyleyeyim. Burada çok fazla yerel rehberler var. Size birazcık yapışıyor.
Burada teşekkürler deyip durmanız lazım.
Kesinlikle. Yoksa beraber sizinle geziyorlar.
Evet. Ama fiyatlar çok şey değil. Yani 500 rupi istiyoruz kral diyorlar. Böyle güzel de gezdiriyor aslında. Bir iki saat falan sizinle vakit geçiriyorlar.
Ya aslında şöyle, biz önceki yerlerde de iki kez rehber edindik. Bugün de dedik ki şöyle birazcık da kendimiz takılalım. Hani böyle free bir şekilde kendimiz keşfedelim. Daha sonrasında duruma göre ihtiyaç duyarsak zaten rehberler hazır.
Evet, ihtiyaç duyarsak aynen öyle şey yaparız yani.
Kapıda bekliyorlar.
Şöyle bir dedik bir etrafı keşfedelim bugün. Böyle bir şey yapalım. Bhaktapur Durbar Square'de, Durbar Meydanı'nda böyle bir yer. Dediğim gibi şöyle bir giriş var hemen. Bir de Durbar Meydanları aslında şöyle bir şeymiş. Bunun da bilgisini öğrendik. Şimdi mesela çok fazla Durbar Meydanı var. Atıyorum Katmandu Durbar Meydanı, Bhaktapur Durbar Meydanı, Patan Durbar Meydanı. Bunların da mantığı şuymuş. Durbar Meydanı demek saray meydanı demekmiş. Hani yani bu meydanlarda hep saraylar oluyormuş. Burada yine şeylerimiz mi var? Kama Sutralar mı bunlar yine acaba?
<laughs> Olabilir.
<laughs> Sanki çok onu çağrıştırıyor. Katmandu'da da böyle şeyler görmüştük.
Evet, bence de öyle. Yalnız saat sanırım şu an sabahın 10'u olduğu için daha bir sakin meydan.
Evet, şu an bir sakin, güzel.
Bir güzel huzurlu bir ortamı var.
Ama çok sıcak bir hava var şu an.
Kesinlikle. Benim gibi eğer sıcağı seviyorsanız bu mevsimde tam sizlik.
Yani
Zaten dün akşam otele gittiğimizde bir baktık. Böyle kollarımız, bacaklarımız, yüzümüz kıpkırmızı. Tabii şu anda çok anlaşılmıyor ama bu sıcakta yanıyorsunuz da arkadaşlar. Gelirken böyle güneş koruyuculu kreminizi getirmeyi unutmayın. Burada bir sanat müzesi varmış sanırım.
tabii hediyelik eşyacılarımız olmazsa olmaz. Tatlıcılar.
<laughs> Yalnız burada bir grup var. Geleneksel kıyafetler mi giymişler?
Hindu teyzelerim mi gelmiş acaba Hindistan'dan falan?
Evet, bir grup yani hepsi aynı giymiş.
Burada ne var? Burada teyzem şey yapıyor.
Burada da biri var galiba. Girelim mi?
Gel bir girip bakalım.
Namaste. Namaste.
Namaste. Burası böyle bir yermiş.
Burası nedir?
Ama şuradan gireceğiz herhalde. Burası bir alan gibi bir yer. Ne diyor buraya? Yamadvar Kovk. Kraliyet Sarayı'nın ana kapısındaki ilk avluymuş.
Oo. Giriyor muyuz?
Bir girelim bakalım. Şöyle bir.
Evet. Hadi girelim bakalım. Dikkat et. <laughs> Alçak biraz.
Evet, kafalara dikkat. Yalnız bu işlemeleri çok güzel değil mi ya?
Kesinlikle. Bayağı ince işçilikli yapılmış.
İnce ince böyle.
Ayağına dikkat et. Evet, avluda gezinmeye devam ediyoruz.
Bu arada kayıt altındaymışız. Biz de onları kaydedelim o zaman.
<laughs>
Karşılıklı kayıtlaşıyoruz.
Evet, no photo yazılan bir yere geldik. <laughs> O zaman kesinlikle resim çekmeliyiz demektir.
No photo diyor ama no video demiyor.
Evet yani.
Mantık.
Biz fotoğraf çekmiyoruz, video çekiyoruz. Bu ne? Burada iğrenç bir şeyler var.
Burada bir şey ayin yapılmış. Burada böyle kralın pitonlu şeyi varmış. Şelalesi, fışkiyesi.
Yalnız aklıma şey geldi ya, Harry Potter'ın böyle bir bölümü vardı.
Bendeki de İngilizce.
Böyle bir yılan falan çıkıyordu, piton çıkıyordu ama hangisiydi hatırlamıyorum.
Olabilir, bilmiyorum.
Yorumlarda hatırlatın. <laughs>
Bu arada bizim gittiğimiz yerde şöyleymiş. Biz az önce kamerayı kapattık ya. Orada bir Hindu tapınağı varmış.
Evet.
Ve o Hindu tapınağına bize almadılar. Dediler ki only Hindu, only Hindu dedi.
Hindular dışında almıyorlarmış. O yüzden giremedik. Sadece kapıdan şöyle bir içeri bakmaya çalıştık.
Hı.
Ve biz de pek bir şey göremedik.
Aynen. Hani çok da bir şey yok aslında ama yani bir tane böyle bir Hinduların böyle dua ettiği, şey yaptığı bir tapınak vardı. Hani onun dışında burası şeymiş, kralın aslında sarayıymış. Hani o az önceki gittiğimiz yer mesela onun tapınağıymış, işte sarayın tapınağı. İşte burası piton yılan fıskiyesi, süs havuzu falanmış böyle.
Hı hı.
Dediğim gibi tapınağa Hindu değilseniz giremiyorsunuz. Ama burada da böyle boş bir havuz var.
Evet.
Bu kadar yani, bir şey de yok yani bu girişte. Ve şimdi Bilkem'i görüyorsunuz, fotoğrafını çekindi. Bu arada az önce geldiğimizde kimse yoktu ya.
Arkadaşlar 5 saniyede bereketini arttırdım.
Evet.
Böyle de bereketli bir insanım.
Bir saniyede de güzel bereketini arttırdık.
Gördüğünüz gibi. <laughs>
Bakın burası şu an bildiğiniz akşam pazarı kalabalığına döndü.
Kesinlikle.
O zaman let's go. Hadi buranın kapıdan ben çıkayım şimdi. Ha, çocuklar bile geliyor. Okul gezisi falan mı var acaba?
Sanırım öyle bir şey. Sor istersen.
Ha?
İstiyorsan sor.
Bence okul gezisi ya direkt. Hello?
No video.
Ha? No, no, from there.
Yeah.
Also, ha?
Open video.
Evet, şimdi çıktık oradan.
Az önce bir polis saldırısına maruz kaldık. Adam bize ne çektiniz deyip telefonu açtırdı ve videoyu gösterdik. Ve böyle silmemizi istedi ama Alp mükemmel İngilizcesi ve müthiş yetenekleri sayesinde def etti.
Yani gelmiş diyor ki videoyu aç, diyor bu videoyu sil. Ya diyorum nesinin videosunu sileceğim? Orada alt tarafı çekmişim bir tane Piton'un olduğu eski püskü bir havuz.
Havuz.
Böyle gelmiş telefona dokunmaya çalışıyor, dedim don't touch my phone. Don't touch my phone.
Tabii canım, alın temple'ınızı da başınıza çalın yani.
Ondan sonra ha dokundurtmadım da şey telefonuma tabii ki.
Sanki ne? İyi ki içeride iki süslü desen var.
Hiç.
Sanırsın Tanrı.
Aynen öyle. Ondan sonra da bastım gittim yani hiç şeyine bakmadan. Bu arada Tanrı da olabilir he belki. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar 365 bin tane Tanrı var ya. Yok efendim Piton Tanrısı, Fatih Ürek Tanrısı falan filan diye böyle. Burada ondan sonra böyle böyle durmayalım yani. <laughs> Evet, şimdi bu tapınakta... Thank you. Thank you very much.
Hadi gidelim.
Haydi let's go. Burada böyle bir sokağı da var. Teyzem de fotoğrafını çekiniyor. Burası da böyle bir bina.
Thank you.
Peki.
Thank you. Gerçi 1 dolar da fena değilmiş o çanta için. Buranın da yine bereketini arttırmışız gencolar. Görüyorsunuz ki nerede fotoğraf çekinirsek orada bir güruh, güruh adeta.
Oraya akın akın insanlar geliyor.
Peki şu dostlar meclisini atlatabilirsek. No, thank you. Thank you, thank you very much. Aslında ben mantığı anladım. Şimdi yanında bir tane rehber yoksa sürekli geliyor rehber, rehber, rehber diye. Burada böyle bir tadilat var.
Tadilatın sebebi peki nedir?
Onu da bize sen anlat o zaman. Tadilatın sebebi nedir?
Tabii ki de biliyorsunuz ki Nepal'de bundan birkaç sene önce, 10 sene önceydi galiba, 2015 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, bir deprem oldu.
2015'te.
Depremde bu tarihi yapıların çoğu yıkıldı. Ama birçoğunu maalesef restore edemediler. O yüzden hani gördüğünüz üzere yani 8-9 senedir, hatta 10 senedir bu tadilatlar devam ediyor. Henüz restore edilememiş bir durumda yapı. Bu da bu şekilde bir bilgi. Yani bu şekilde gözükmesinin sebebi bu aslında.
Evet, maalesef.
Hani restorasyon olarak düşünmeyin de bir depremin enkazının hala restore edilememiş hali yıllardır süren.
Bu da aslında üzücü bir durum. Yani çünkü çok güzel mesela yapılar. Bak burada gördüğümüz kadarıyla işlemeler, mişlemeler falan.
Ama bu şekilde kalmış. Bu arada bu direkler diyeyim, bambu sanırım. Bayağı kalın bambular. Yani metal bir konstrüksiyon yok. Gördüğünüz üzere bambularla.
Doğru söylüyorsun. Sanki bambuları bak böyle şey yapmış. İple bağlamışlar.
Bambularla sağlamlaştırmışlar yapıyı.
Evet bak metal falan yok. Bambu bu.
Burada yine hediyelikler. El kuklası. Nasıl yapıyorlar?
Yani bak öyle oynar başlıklı.
<laughs> Satıcısı Allah'tan hemen çıkıp gelmedi.
Oynar başlıklı.
<laughs>
Gençler bu arada galiba Bhaktapur'a gelirseniz kaçak girişini bulduk. Dur size bir sokağını gösterelim. Sanki burası çünkü normal bir sokak. Vallahi normal sokak.
O zaman
Bu hizmeti yapalım mı?
bu hizmeti yapalım ve bence bir sonraki gideceğimiz Durbar Meydanı'nda biz de bir deneyelim sokaktan girmeyi.
Ya bir önceden bir yandan mandan bir bakalım. Bak şuradan bir yürüyelim. Nereye çıkıyor? Mesela burada bir güvenlik kabin var mı?
Tamam. Hemen bakalım.
Yani şimdi bir bilgi veriyorsak da kandırmayalım. Yanlış bilgi vermeyelim.
Kesinlikle tam bilgi verelim.
Sonra bizi izleyen dostlar böyle buradan gelip de demesinler. Varmış burada güvenlik.
Sağda yine mandalalar var.
Mandalalarımız var. Hediyelik eşyalarımız.
Evet, solda yine magnetler, anahtarlıklar, seramikler, defterler.
Evet.
Sanırım büyük bir yapının önüne çıkıyoruz.
Evet, büyük bir yapının önüne çıkıyoruz şu an. Sanki bizim ilk başta söylediğimiz bilgi birazcık yanlış mı? Buradan bir ana şeye çıkmıyor muyuz? Dostlar biz bir yere çıktık ama.
Güzel de bir yere çıktık. Şu an bayağı büyük yapılar var burada.
Aa, bak burada böyle şeyler.
Ama şu an hala aynı meydanın içerisinde miyiz? Yoksa meydanın dışına mı çıktık? Ben onu kestiremedim.
Bence meydanın dışarısına çıktık. Çünkü gördüğünüz üzere bak motosikletler falan geçiyor.
Çünkü burada herhangi bir güvenlik yok.
Bak geçiyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bence eğer yolunuz Nepal'e Bhaktapur'a düşerse siz bu riski alın. Bizim girdiğimiz o yerden girmeyin. Tamam mı? Bak burada şey var ya, şu araba. Bu arabanın nerede olduğunu şey yaparsınız. Bu bence hep burada olan bir yapı. Bak çocuklar oyun oynuyor burada. Ha bak Himalayan Java Cafe falan var. Bu arada bu Himalayan Java Cafe de çok meşhurmuş burada şey. Buranın en büyük kahve zinciriymiş. Siz işte bu meydana gelin. Oradan şu sokaktan şöyle gösterelim. Şu sokaktan bak Marco Polo restoran diyor ya. Oradan vurun dümdüz. Sağa dön, direkt şeydesin. Meydandasın, Durbar'dasın. Bhaktapur Durbar'dasın.
Çocuklar çok eğleniyor.
Evet, çocuklar bayağı bir eğleniyor.
Yeah, but we only want to do it around 2 o'clock.
Biz şimdi şu az önce gösterdiğimiz Himalayan Java Cafe'ye oturduk.
To do 2 hours here.
Çok güzel bir terası var. Bakın manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Buradan meydanı görüyor direkt.
And how much is it again?
Şöyle göstereyim.
1,200. Okay, that's fine. Perfect. 2 o'clock, if we can meet by the 55 in the palace.
Ve şöyle siparişlerimiz de var. İki tane seasonal smoothie söyledik.
In the courtyard by, yeah.
Bir tane Midavik söyledik.
Evet.
Şöyle suyumuz var. Bilkem var.
Thanks, I see you there.
Ve bu arada bakın yani teras şeyi çok güzel. Oturma yerini çok güzel yapmışlar böyle. O zaman bize afiyet olsun. Şerefinize.
Evet, şimdi kafemizden çıkıyoruz.
Tekrardan Temple'ımızın önüne geldik.
Tekrardan meydanda online'ız.
Grup var burada.
Namaste.
Hello.
Hello.
You are a vlogger?
Yes.
Vlog name?
Huh?
Vlog name, YouTube name?
<laughs> Huh?
What is your name?
Alp. Yes.
Hello.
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 So, what are your names?
My name is Sophia. My name is Eris Saizu.
Sophie, you're?
My name is Sunday Suzuki.
Okay, so nice to meet you then.
Messi or Ronaldo?
Huh?
Messi or Ronaldo?
Ronaldo. Ah. <laughs>
Oh!
So, where can we buy ice cream? Huh? No, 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 no. Just you three. Yeah.
तिनजना।
Hava çok sıcak. Dur bakayım. Ha? Şurada var mı? I think there is ice cream. Come on.
बोबाटी।
So, which ice cream do you want? Namaste. These three kids want ice cream. Yes. Choose.
भन्न के?
Huh? This one, yes. Choose.
Cone?
Evet, Alp yanımıza gelen çocuklara dondurma ısmarlıyor.
Evet.
Thank you.
Okay.
Thank you. Thank you.
Okay. Bye bye. Have a nice day. Bye bye.
Bay bay.
Oğlum çok güzel.
Beni de mi mutlu et be Alp'im?
Sen de mi istiyorsun?
Ben de istiyorum.
Tamam, one more ice cream for her. <laughs> Hadi sen de seç bakalım bir ice cream.
E sen? Sana yok mu?
Bana yok. Evet, çocuklardan özendi.
Çok mutluyum. <laughs>
Bilkem de aldı bir tane dondurma.
Evet, ödeme için
BikAlp Geziyor. Sevgili dostlar, Bhaktapur'un bu güzel manzarası eşliğinde bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın. BikAlp Geziyor.